İki tane hesap makinesi verilmiş arkadaşlar. Dikkat ederseniz biri A, biri B marka ve A markada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde verilmiş. Öteki de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Biraz böyle farklı hesap makineleri. Şimdi burada bir hikaye anlatmış bize. Önce bir hikayeyi dinleyelim. Hikayeye bir bakalım. Poyraz A marka hesap makinesiyle yetmiş iki ve bir basamaklı bir sayıyı çarpmıştır. Poyraz'ı gören arkadaşı Metin B marka hesap makinesini eline alarak Poyraz'ın bastığı tuşlarla aynı konumdaki tuşlara aynı sıralamada B marka makinede basıyor ve farklı bir sonuç buluyor. Poyraz'ın sonucu Metin'in sonucunun on iki katı olduğuna göre Poyraz'ın sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunlar böyle biraz farklı hesap makineleri. Hatta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz farklı farklı verilmiş olabilir. Burada tamamen dikkat ölçüyor zaten soru. Şimdi Poyraz yetmiş iki tuşlarken Metin ne tuşluyor ona bir bakalım. Poyraz'ın burada yediye ve ikiye basması demek. yediye basıyor, sonra ikiye basıyor. Ve başka bir sayıyla bu sayıyı çarpıyor. Dolayısıyla buradaki çarpma sembolüne basıp sonra da başka bir rakam tuşluyor. Metin ne yapacak? Poyraz yediye bastığı için o da gidecek bu yedi ile aynı konumdaki bir tuşuna basacak. Şöyle ayıralım. Bu Poyraz'ın sonucu, bu da Metin'in sonucu. bire basacak. Poyraz ikiye bastığında Metin gidip aynı konumdaki sekiz tuşuna basacak. Poyraz çarpmaya basarken Metin toplama sembolüne basacak ve Poyraz'ın bastığı rakamın bulunduğu konumda hangi konu, hangi rakam varsa Metin gidip ona basacak. Bu işlem yapıldığında Poyraz'ın bulduğu sonuç Metin'in sonucunun on iki katıymış arkadaşlar. Şimdi buraya şöyle bir şey yazacağım. Poyraz'ın sonucu eşit Metin'in sonucunun on iki katına. Şimdi her tarafı on ikiye bölebilirim. Çünkü yetmiş iki on ikinin katı. yetmiş ikiyi on ikiye bölersek altı yapar arkadaşlar. altı çarpı bir rakam eşit olmalı on sekiz artı diğer makinede karşılık gelen rakama. Kimler bunu sağlar bir bakalım mı? Mesela altı ile biri çarparsan altı olur ama altı, on sekiz ile bir şeyi toplayarak altı elde edemezsin değil mi? Bir kere buranın on sekizden büyük olması konusunda hemfikir miyiz? üçten sonrasına bakıyorum arkadaşlar. üçe bastım on sekiz olur. Ama on sekiz ile yediyi toplarsan yirmi beş olur. Elendi üç. dörde geçiyorum. altı ile dördü çarparsan yirmi dört olur. Burada dördün yerinde kim var? altı var. on sekiz ile altıyı toplarsan yirmi dört olur. Bakın aynı geldi. Buraya dört yazarsam yirmi dört ve buradaki dördün konumunda bulunan rakamda kim var B markasında? altı. on sekiz ile altıyı toplarsan da sonuç ne olur? yirmi dört. Tuttu mu? Tuttu. Poyraz'ın sonucu kaçtır diye sorulmuş. Demek ki Poyraz'ın burada çarptığı rakam dörtmüş. yetmiş iki ile dördü çarparsanız arkadaşlar Poyraz'ın sonucunu iki yüz seksen sekiz olarak bulacaksınız.